Arkadaşlar iki bin yirmi üç L G S ile alakalı son dakika bir değişiklikle karşınızdayız. Şimdi ne oldu? iki bin yirmi üç L G S ile alakalı değişiklik nedir? Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki iki bin yirmi üçte Haziran'da sınava girecek L G S öğrencileri sadece birinci dönem konularından mesul olacaklar. Peki bununla biz ilk defa mı karşılaştık? Arkadaşlar ilk defa karşılaşmadık. iki bin yirmi yılında da L G S konularından sadece öğrenciler, Haziran'da sınava giren öğrenciler birinci dönem konularından mesul oldular. Siz de şimdi sadece birinci dönem konularından mesul olacaksınız. Şimdi hemen ben size geçmişi bir hatırlatayım. Çocuklar iki bin on dokuz yılında, yani bu konu daraltılmadığı sene Türkiye'deki sınavda beş yüz altmış beş tane Türkiye birincisi çıktı. iki bin yirmi yılında pandemi başladı, konular daraltıldı, Haziran'da öğrenciler sınava girdi. Orada Türkiye derece sayısı yüz seksen bir oldu. Peki beş yüz altmış beş birinciden yüz seksen bir taneye kadar birinci sayısı düştü. Şimdi biz de öğretmen arkadaşlarımızla iki bin yirmi senesindeki sorulara baktığımız zaman arkadaşlar tekrar bu videoyu çekmeden önce de incelemelerini tekrar yaptık. Şunu gördük çocuklar. Aslında iki bin yirmi yılındaki sorular hiç de zor değildi. E peki problem neydi? beş yüz altmış beş birinciden yüz seksen bir taneye neden düşüldü? Arkadaşlar düşülmesinin sebebi tamamen psikolojik. Tamamen o durumu yönetemeyen o dönemin öğrencilerinin biraz daha sistem bilmeyişinden kaynaklandı. Şimdi ben iki bin yirmi üç soruları nasıl bekliyorum? Ben size çok net söyleyeyim. Arkadaşlar sorular kolay gelecek ama detay gelecek. Detay ne demek? Detayın anlamı şu arkadaşlar. Eğer bu sınava, e, siz çalışırken kavramları çok iyi çalışırsanız, ezber kısımlarını es geçmezseniz arkadaşlar bu sınavı tamamen lehinize çevirebilirsiniz. Hatta bir şey daha söyleyeyim size. Şu ana kadar sınava hiç çalışmamış olan, şu ana kadar böyle netlerini çok da iyi yükseltmemiş olan öğrencilere büyük bir imkan doğdu. Kazanma ihtimali düşük olan öğrencilerin de aslında kazanabilecekleri bir sürece girdik. Eğer o çocuklarda, yani netleri şu an üç yüz civarında olan öğrenciler de iki yüz, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz elli olan öğrenciler eğer sıfırdan bütün konuları ele alır, detaylı çalışırlarsa, kavramları es geçmezlerse, ezber kısımlarını es geçmezlerse arkadaşlar bu sınavı tamamen lehinize çevirebilirsiniz. Yani kartlar yeniden karıldı. Şu an normalde dört yüz elli, dört yüz elli, dört yüz otuz yapan bir öğrencinin dahi E, derece çıkarma ihtimali ortaya çıktı. Birinci dönem konularını baştan aldığınızda, detay çalıştığınızda, motivasyonunuzu iyi tuttuğunuzda, düzenli bir program yaptığınızda arkadaşlar bu sınav iki bin yirmi üçün Haziran'daki sınavı herkes, e, iyi çalışmış olan da şu ana kadar iyi çalışmamış olan da herkes lehine çevirebilir. Ama arkadaşlar eğer motivasyonunuzu iyi tutamazsanız, gerçekten düzenli çalışamazsınız, zaten dört ay kaldı. Bu dört ayda önünüzdeki elli yılınızı garantileyecek, e, iyi bir hamle doğdu size. İyi bir lise çünkü iyi bir üniversitedir. Bu artık iki kere iki dört eder derecesine nettir. Siz bunu lehinize çevirebileceğiniz bir fırsatı değerlendiremezseniz arkadaşlar, sınav zor da gelse kolay da gelse zaten yapamayacaksınızdır. O yüzden lütfen çocuklar iyi değerlendirin bu süreci. Bu sizin lehinizedir. Detay çalışmaya, ezberleri es geçmemeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.